Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berat Fırat Eğrin. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte CS:GO oynayacağız. Ve çok saklambaç, yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş buldum.
Arkadaşlar Ahmet'le saklambaç oynayacağız. Şöyle bir map'te, ofis map'inde.
Kanka bir şey diyeceğim de şu an niye başlattın? Bari oyuna girseydik de başlasaydık.
Oyuna zaten hızlı giriyor arkadaşlar. Bu tarz saklambaçlar.
Arkadaşlar bir de oyuna başlamadan önce gıcırıp alarmını verebilir miyim?
Ne?
Gıcırıp alarmını vereyim mi?
Yok. Verme.
Tamam.
Oğlum yok lan.
Tamam vermiyorum.
Tamam arkadaşlar, başka güzel bir map vardı. Ahmet ağladı, istemedi.
Ya oğlum ben ultra bad boy'um, neyi istemem.
Ultra Bad Boy mu? Bir romantik serseri oluyor.
Evet. Nasıl oldum oyunda ismim bad boy.
Tabletine bak.
Tabletime niye bakayım oğlum? Nasıl bir video çekiyorsun sen, artık oyuna başla.
Oğlum oyun verileri yükleniyor, bekle.
Şu an video çekiyor musun?
Şu an video çekiyorum. Sen de giriyor mu?
Ya arkadaşlar oğlum bari buraları kes.
Sen de
Şu an videonun burasını kesecek mi?
Evet.
Ya
Niye oğlum?
artık başla bence.
Evet arkadaşlar, oyuna girdik arkadaşlar. <laughs>
O zombi olmuştun.
Nerede oğlum?
Ben seni zombi görüyorum.
Bekle, kodu yazıyorum. Tamam yazdım. Ha.
Şimdi ben kaç saklanayım mı?
Evet. Arkadaşlar saklan.
Kapı açılmadı.
Lan.
Kapı açılmadı bende.
E'ye basacaksın.
Bekle.
Arkadaşlar
Tamam basayım mı? Basayım mı?
böyle bir map'te şey oynuyoruz. Bas bas. Saklambaç oynuyoruz. Mikrofonu hallettim. O yüzden rahatım şu an. Ahmet'in sesini duyuyorum. Bak monitörler var burada. Kasayı indir. Arkadaşlar ben CS oynayacağım.
Yavrum.
W A S D yok, S buradaydı. W A S Bitches yok. Saklandı mı lan? Bak geliyorum. Geldim. Boku yedin. Aa. Aa. Duyuyor mu lan sesini?
Evet.
Aa, beni görüyor mu lan?
Hayır. Arkadaşlar bu Berat var ya, bu Berat.
Arkadaşlar Ahmet buraları bilmiyor.
Altıma ediyorum ya.
Ha tamam.
Zombi olmuşsun.
Neredesin?
Saklanıyorum oğlum.
Oğlum info ver lan.
Yok veremem.
Sesimi duyuyor musun bari?
Evet duydum, kapı açma sesi duydum.
Aa bak kapı. Aha kesin buradasın. Hazır mısın abi? Lan. Kapıyı sen mi açtın?
Yo.
Neredesin oğlum? Oğlum düşündüğüm yerde değilsin umarım.
Ne oluyor oğlum, nereye kırıyorsun?
Geliyor değil mi kırma sesleri?
Evet, nereye kırıyorsun lan?
Şimdi sen bekle. Aha şimdi önüme çıkacağım. Peki şu an yürüyor musun?
Ne?
Yürüyor musun şu an yoksa duruyor musun?
Duruyorum.
Ha. Duyuyor musun?
Evet duyuyorum oğlum, ne yapıyorsun ya?
Bıçak atsana bir duvara. Bir daha atar mısın? Ama sen buradasın.
Oha ne oldu lan, o ses ne?
Bir dakika, bir dakika. Sen burada gözüküyorsun o zaman.
Neredesin oğlum?
Bir daha at. Ana. Neredesin oğlum? Ses çok yakınlarda geliyor. Oğlum buradan bir yere gidilmiyordu ya. Ananı satayım. Ahmet öyle bir yer buldum ki.
Hadi lan.
Lan o kırmızı kanalizasyonda mısın sen?
Hayır. Bak kanka dakika 3 olunca kazansın saklanan kişi.
Doğrusu. Hayır.
Niye?
Hayır oğlum salak mısın? Sen beni bulamazsın o zaman.
Niye?
Oğlum neredesin lan? Yeter. Duydun mu?
Evet. Altıma sıçtım bir anda.
Bıçak at bir daha. Attın mı?
Evet.
Ha, senden uzaklaşmışım ben o zaman. Bir dakika, oyunun sesini de açacağım. At bir daha.
Oha.
Ahmet en üst katta mısın lan?
Yo oğlum, en üst katta değilim ama değişik bir yerdeyim. Ofise benziyor böyle. Aa, havalandırmadan sesin geliyor senin. Çok yakındasın. Acayip dibimdesin sanki.
Anladım.
Ana.
Kovala.
Lan buranın düğmesi niye yok? Ya.
Evet arkadaşlar, ilk eli ben kazandım. Ah! Ben korktum oğlum ya. Ahmet öyle ulu ortalığa saklanılır mı oğlum? Ahmet.
Ne?
Ulu ortalığa saklanır mı oğlum?
Sen beni bulamadın oğlum.
Oğlum gelmiş burada pusmuş arkadaşlar. Bak burada banka manka falan var. Buraya gelseydin keşke. Ben her yerin kapılarını açayım da kafan karışsın. Bir dakika bir dakika. Evet arkadaşlar, o düşündüğünüz şeyi yapacağım. Bu map'i bilenler varsa şu an ne yaptığımı iyi biliyorlardır. Tamam Ahmet. Sen var ya burayı bul, helal olsun. Onu satayım, <laughs> sesi çok yakında geliyor. Ha bir şey kırdı.
Bak şey verdin.
Aynen sprey.
Sprey boyadın.
Arkadaşlar bak. Ben buyum. Ahmet de bu. <laughs> Bıçak atayım bıçak.
At. Ben bir yere sıkıştım ya.
Asansöre mi?
Hayır, değişik bir yere.
Kırmızı mı böyle?
Hayır.
Ne oğlum?
Sıkıştım.
Nereye?
Tamam dur dur. Dur dur çıkıyorum. Ha çıktım.
Sen benim yan odamdasın lan. Bir dakika arkadaşlar.
Kapı mı açtın sen?
Yok sen açtın oğlum.
Az önce girdiğin yeri buldum. Hatta burayı boyamışsın.
Ahmet neredesin lan?
Üçüncü katta mısın, ikinci mi?
Valla ikinci.
Yani bizim doğduğumuz katta mı?
Aynen. Seni buralardan göremiyorum ki. Neyse. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın.
Valek'le mi izliyorsun beni?
Yok daha bir olay kaçtım neredesin diye. Sonra kapattım hemen 10 saniyede.
Ya oğlum ne başlatıyorsun? Evet yapmam ben asla. Oğlum ikinci kattayım bak. Ben de oradayım, seni arıyorum, yok. Bak son 2 dakikada güzel bir info vereceğim. Şu an versen olmaz mı? Hayır, 7 dakika bak ben buraları hızlandırırım diye. Ben bu 7 dakika 2 dakikaya düştü. Niye zıplıyor? İkinci kattasın değil mi? Evet, asansörün olduğu yerde. Asansörün diyor. Salak benim hiç oralarla alakam yok. Tamam orada değil misin? İkinci kattayım ama nerede? Bizim doğduğumuz yerde sen. Şöyle bir kanalizasyona gir istersen. Ne kanalizasyonu oğlum? Ay kapı kırmızı yer vardı ya. Oraya mı? Tamam gireyim. Bir oralara şöyle bak bir. Bak ne grafik yapayım buraya. Kanka sana bir şey sorabilir miyim? Sor. Sana yorum yapan AVM'ler tutuyor. Neredeyim oğlum? Nasıl ne bileyim oğlum? Kanalizasyonda mısın? Evet. Merdivenden çıktım aynen. İyi bak bakayım etrafa. Şu an
Ah gördüm.
Kızanı saldım, bonbon alma, kızanı saldım, bonbon alma, ben evde kaldım.
Ne gülüyorsun oğlum? Ne gülüyorsun?
Soğuk sıcak oynayalım mı?
Oğlum.
Tam soğuk.
Soğuk mu?
Evet. Soğuk soğuk. Oy buz gibi buz gibi buz gibi. Ahmet donuyorum oğlum. Ilık. Ilık ılık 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 ılık. Ilık. Sımsıcak. Oy.
Sımsıcak mı?
Ha.
Yoksun ama. Şu anda ne?
Niye tırmalıyorsun oğlum? Niye tırmalıyor?
Ne yapayım?
Ilık.
Ben mi oynuyorsun?
Yok oğlum ılıksın.
Sıcak ne zaman olacak ya?
Aha. Al.
Burası ılık.
Ay bakayım. Bakayım şu an Volek'i kapattım ama göremiyorum. Bekle Volek'i tekrar açayım. Ha. Oğlum nereye gittin lan? Çok soğuk oğlum oralar. Üşürsün gel gel gel. Oralar buz gibi. Ahmet.
Az önce sıcak dediğin yere geldim.
Tamam sıcak işte burası.
Oğlum neredesin burada? Şeye mi girdiniz?
Oğlum sıcak işte.
Info ver info.
Sıcak oğlum sımsıcaksın daha ne yapayım ben?
Yalancı. Burada yoksun.
Dibimdeydim ben ya. Ahmet selamünaleyküm.
Buradan yer var mı?
Ya. Ama niye dibimde bekliyorsun oğlum?
Nereden biliyorsun?
Tamam volek vardı, hani kapattım şimdi.
Ya şerefsiz.
Hadi hadi hadi, hadi buraları hızlandıralım. Kayıt kaç dakika lan? Ahmet!
Ne?
Ya kaydı açmamışım.
Ya ağzına
Şaka şaka. Gül diye. Aha batak oynamışlar burada. Oo, kağıtlar var. Hadi ya hadi bittin hadi. Şurayı var ya, uçma kodunu yazıp senin yanına gelesim var da yazmayacağım. Hadi aç kapıyı aç. Aa geldim şimdi ama.
yapıyorsun?
Ne?
Sprey boya nasıl yapıyor?
T'ye bas.
F'ye bastım, bıçağa bakıyor.
T T.
T. Boy yok ki benim boya.
Aga be yazık. Neredesin? Neredesin aşkım buradayım.
Ben de vallahi kaçayım mı? Bakayım neredesin diye.
Ama bana göre hareket etmek yok. Ben olduğum yerdeyim. O yüzden aç dedim.
Tamam o zaman.
Bana göre hareket etmeyeceksen tamam. Veririm kodu.
Yok ya, uğraşamam.
Hemen kopyala yapıştır yaparsın.
Buraya gelmemişsin sen. Kaçıncı kat?
Bilmiyorum. Asansöre yakın bir yer.
Ha, kolay yerlere saklanmışsındır. Sesim geliyor mu?
Zor bir yere girdim.
Geliyor mu?
Evet. Bundan sonra korku map'i oynayalım mı?
Dışarı çıkacağım oğlum.
Ne oynayacaksın ki sen?
Kardeşim sen bilmezsin sokak oyunlarını. Sitede doğmuşsun.
Ne alaka?
Üçüncü kat mı? Kaçıncı kat? Neredesin lan? Yeter ya.
Çok yakındasın.
Asansörü çağırmak istiyorum.
Çok yakındasın.
Aa, asansörü çağırdım ben. Aa, burada mısın? Ahmet neredesin lan? Ha, burada mısın? Alo.
Görmedi. <laughs>
Bana koyayım, neredesin lan? Burada da yoksun. Burada mısın lan? Ha, buradan gir. Buradan çık. Arkaya mı gittin lan sen? Ananı satayım. Buradaymış lan. Vay pezevenk. Arkayı hiç görmedim.
Ne?
Oğlum güzel yerdi ama benim için bunlar kolay yerler. Neyse.
Ne oldu şimdi?
Şimdi bitti video kardeşim, ben kazandım.
Yo 4-1 nerede sen kazandın?
Ben kazandım. Videoda hesaplayacağım. 3-1 mi? Ben kazandım. Neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Ahmet'e video geldiği için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya 15 like atmayı unutmayın. Bu saklambaç bölümünün birinci bölümü arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.